Bizim tabii ki üç puana çok ihtiyacımız vardı. E, Çünkü e, biz Avrupa'da gayet iyi gidiyoruz. Orada da hedefimiz vardı. Türkiye Kupası'nda hedefimiz vardı. Ama ligde tabii ki bu Avrupa e, maçlarını oynarken e, bayağı bir sıkıntı yaşadık. E, iki günde bir maç oynuyorduk. O yüzden de bayağı bir sıkıntıdan dolayı da ligde istediğimiz olmamıştı. Ve ligin ikinci yarısına başladığımızda buradaki tek hedefimiz bu deplasmanda galibiyetti. Başka bir e, düşüncemiz yoktu. Onda da tabii ki maçın başından sonuna kadar da gayet iyi oynadık. Eğer kaçırdıklarımızı da atabilseydik, son paslarda dikkatli olabilseydik sıkıntı yaşamadan rahatlıkla bitirebilirdik. Ama ikinci yarı hele hele sonlara doğru gerçekten Antep takımına büyük bir baskı kurdu. Ama çok iyi bir defans yaparak, oyuncu değişikliği yaparak onu da savuşturduk ve iyi bir galibiyet aldık. Gerçekten de deplasmanda alınan üç puan bizim için çok önemli. İlerisi için çok çok önemli. Ben takımımızdan memnunum. Tabii ki eksiğimiz de vardı. Almamız gereken oyuncular var. Onları almamız gerekiyor. Ee, onlar da geldikten sonra daha alternatifli bir kadro olacağız. Hem Avrupa'da hem de Türkiye'de, Avrupa, Türkiye Kupası'nda hem de Avrupa'da Mart'ta oynayacağımız bizim için, Türkiye için önemli bir maçımız var. Onu bitir, en iyi şekilde de bitirmek için çalışacağız yani. Şu anda biz sol bek almadıktan sonra Uğur'u vermeyeceğiz. Yani işin gerçeği bu yani. O, o da tabii ki yönetimin kararı ama mutlaka bir sol bek alındığı takdirde o zaman e, Uğur belki önü açılabilir ama şu anda olmadan alma şansımız yok yani. Teknik direktörlere böyle davranılmaması gerekiyor. Bırakacaksınız, her şey bitecek. Ondan sonra da tabii ki güzel şekilde de anlaşıp yönetimiyle, taraflarına da elini sallayarak bence bırakması gerekiyor. Ya bunlar bence iyi şeyler değil. İyi şeyler değil. Yani sahanın içindeki futbolcuların bile morali bozulur. Vereceği şeyi veremez. Üzülür. Başka şeyler yaşar. O yüzden yani ben bugün Erol hem benim öğrencimdi. Milli takımdan da öğrencimdi. Ee, severim de, çok kaliteli bir insandır. Yani iyi bir şekilde bence ayrılmak gerekiyor. Yani ayrılacaklarsa tabii ki de İnşallah ayrılmazlar yani. Olur. Hepimiz iyi günler yaşamıyoruz. Yani kötü günler de yaşadıklarımız oluyor. Yani bunları da oyuncu arkadaşlarımızla, yönetimle kenetlenince çözebiliyorsunuz. O yüzden yani teknik direktör her şeyi teknik direktörlere yüklemesinler yani. Benim söylemek istediğim buydu yani.